dört bin, beş bin, altı bin, yedi bin, sekiz bin diye devam eden yani birisi altmış beş beygir olan yedi bin altmış beş, diğeri yetmiş beş beygir olan yedi bin yetmiş beygirlik bir Tümosan traktör almayı düşünüyor.
Serisi var. E, kişi yetmiş belki böyle
Değildir nedeni ama ben böyle düşünüyorum. O yüzden yedi bin yetmiş beşi Newton metre tork da üretebiliyor.
iki yüz altmış kaldırdılar.
Yani iki yüz altmış Newton metre torka güzel bir şey arkadaşlar.
Durması çok güzel.
Yani sizden başka sol sağ kollarda da ayar mevcut. Bunlar arkadaşlar e, iki, bir tane solda reflektör var. Bu taraftaki kol da kolları e, kontrol etmemizi sağlayan bir kol. Arkasında bir tane asansör çekisi mevcut. Yani bunlar da var. Şu an farkındaysanız ön lastikten böyle çek çok fazla bir farkı yok. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Tümosan yedi bin altmış beş traktörü inceleyip detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. E, bu ikinci videom biraz geç geldi arkadaşlar. Bunun sebebi ise e, bildiğiniz üzere dünyayı salgın bir hastalık sarmış durumda. E, bu hastalığa ben de yakalandım. Covid on dokuz test sonucum pozitif çıkmıştı. Ondan sonra bir izolasyon sürecine girdim arkadaşlar. O yüzden biraz geç kaldım, kusura bakmayın. Allah tüm hastalara acil şifalar versin deyip videoya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar Tümosan'ın iki tane kasa seçeneği mevcut. Birincisi bu klasik kasa. İkincisi de Maxima olarak geçiyor. Bizdeki şu an incelediğimiz traktör klasik kasa yedi bin altmış beş serisi traktörü anlatacağım. Arkadaşlar Tümosan dört bin, beş bin, altı bin, yedi bin, sekiz bin diye devam eden bir serisi var. Bizdeki şu an traktör yedi bin serisi. yedi bin serisinde iki tane motor seçeneği mevcut arkadaşlar. Yani birisi altmış beş beygir olan yedi bin altmış beş, diğeri yetmiş beş beygir olan yedi bin yetmiş beş serisi mevcut. Ama e, bildiğim kadarıyla iki bin yirmiden sonra yedi bin yetmiş beşlerin üretimi durdu. Bunun nedeni ise yani benim şahsi fikrim, hiçbir yerden bir şey almadım. Yani kendi yorumum. Arkadaşlar bir tane sekiz bin yetmiş beşleri var bunların. Bir de yedi bin yetmiş beşleri var. E şimdi mesela kişi yetmiş beş beygirlik bir Tümosan traktör almayı düşünüyor. E yedi bin yetmiş beş alsa sekiz bin yetmiş beş satılmıyor. sekiz bin yetmiş beş alsa yedi bin yetmiş beş satılmıyor. Hani bu sadece benim fikrim, benim düşüncem. Belki böyle değildir nedeni ama ben böyle düşünüyorum. O yüzden yedi bin yetmiş beşi kaldırdılar. sekiz bin yetmiş beş var. Yani üretim devam ediyor. Arkadaşlar traktörün teknik verilerine gelirsek, yani birkaç tanesini söyleyeyim. Traktörün toplam ağırlığı üç bin beş yüz kilo, yani üç, üç buçuk ton bir ağırlığa sahip. Traktörün iki yüz altmış Newton metre tork da üretebiliyor. Yani iki yüz altmış Newton metre torka sahip. Traktörün şöyle yakıt deposu arkadaşlar. Traktörün sol tarafına konumlandırılmış yetmiş beş litrelik bir yakıt deposu var. Bunun kilitli olması çok güzel bir şey arkadaşlar. Yani sizden başka kimse, anahtar olmayan kimse buna dokunamaz, bir şey yapamaz. Şöyle traktörün arkasına geçelim.
Traktörün arkasında da arkadaşlar dört tane hidrolik çıkışımız mevcut. Ee, şu iki e, sol sağ kollarda da ayar mevcut. Bunlara yapabiliyoruz. Bu ekipman koşumunda e, bize rahatlık sağlayan imkanlar, şeyler, gereçler. Şöyle arkadaşlar e, iki, bir tane solda reflektör var. Bir tane de sağda reflektör var. Yani bu gece bence yararlı olabilir diye düşünüyorum. Şu sol taraftaki kol da kolları e, kontrol etmemizi sağlayan bir kol. Bunun her traktörde olmasını düşünüyorum ben. Çünkü ekipman bağlarken sürekli traktöre git gel bin sıkıntı. Traktörün arkasında bir tane asansör çekisi mevcut. Yani bunlar da var. E, kolların kaldırma kapasitesine gelirsek iki bin iki yüz kiloluk da bir kaldırma kapasitesine sahip. Traktörün arkadan şöyle şu cam suyu kutusu burada. İki tane arkadaşlar sağ ve solda aydınlatmamız da mevcut. Çalışma lambası mevcut. Şu tepede bir tane tepe lambası, lambası var. Lamba değil. Ee, şöyle geçelim arkadaşlar. Bu traktörde arkadaşlar e, lastik seçenekleri mevcut. Alırken seçiyoruz. Bundaki biraz ufak arka lastikler. Yani hemen hemen farkındaysanız ön lastikten böyle çek, çok fazla bir farkı yok. Çamurluk olan farkı zaten belli, şuraya bakarsanız. Yani bir karıştan fazla gibi bir fark var. Arkadaşlar traktörün önüne geçelim şöyle. Traktörün ön kaputunu aç, açacağımız yer şura. Şunu, şunu kullanarak ön kaputu açıyoruz. Traktörün farları sade. Klasik far yapısı var. Şöyle iki, dört, altı tane ön ağırlığı mevcut. Bunlar kaçar kilo? kırkar kilo, yani iki yüz kırk kiloluk bir ön ağırlığa sahip. Bunlar standart bir şekilde geliyor. Önde iki tane de e, aydınlatma lambası mevcut traktörümüzde. Arkadaşlar traktörün tasarımı hakkında yani bir şey demek pek mümkün değil. Çünkü traktör zaten bildiğiniz üzere klasik kasa. Ee, yani bu kişiden kişiye göre değişir tabi, böyle herkesin zevki farklıdır. Ama hani benim gözümde çok da çirkin değil. Bazen <laughs> güzel görünüyor, bazen bana çok çirkin görünüyor. Ama demiştim ben zaten modern tasarıma sahip traktörleri daha çok beğeniyorum diye. Tabi bu kasanı da seven insanlar, hastaları mevcut. Hatta bildiğim kadarıyla arkadaşlar e, Max, klasik kasa Maxima'dan fazla satılıyor diye düşünüyorum ben. Yani yanlışsa da yorum kısmında düzeltirseniz sevinirim. Traktöre binerken biz iki tane basamak karşılıyor arkadaşlar. Burada iki tane basamağımız mevcut. Traktörün içine geçelim, orada ne varsa anlatalım. Şöyle içine geçmeden önce arkadaşlar traktörümüz olduğu gibi, yani standart, bizim traktörlerimiz hep kirli. Bunun nedeni ise arkadaşlar şu an hem kış mevsimindeyiz, soğuk olduğu için traktörü yıkayamıyoruz, hem de traktörler yani çalışıyorlar sürekli. Şöyle içine geçtikten sonra ben kapıyı kapatayım.
Devam edelim arkadaşlar. Traktörün direksiyonu çok büyük değil. Gayet güzel. Ele oturuyor. Hoş. Şurada arkadaşlar el gazını buraya koymuşlar. Ee, şurada dijital bir göstergemiz mevcut. İşte devir göstergesi, hararet. Bu da e, yakıt göstergesi. Şöyle aşağı geçelim arkadaşlar. Bakın. Burada e, far ayarları var. Bu dörtlüler. Bu da sağ sol sinyal. Bu çakmaklık. Bu da korna. Bu da anahtar girişi. Şöyle başka ne anlatabilirim arkadaşlar? Şöyle tepesine gelirsek traktörün. Arkadaşlar burada standart şeyler mevcut. Cam sileceklerini çalıştırma, cam suyu, fan, ön tepe lambası, arka tepe lambası, üst tepe lambası şeklinde. Arkadaşlar bu traktörde klima yok. Bu traktörlerde e, opsiyon olarak alabiliyorsun diye biliyorum ben klimayı. Bu traktörümüz iki bin on altı model. üç silindirli altmış beş beygirlik bir traktör arkadaşlar. Traktörde e, Grundig marka bir teybimiz mevcut. Bu teybimizde A U X U S B giriş seçeneği var. Traktörümüzün ses sisteminden ben memnunum. Gayet güzel bir ses sistemi var. Traktörümüzde arkadaşlar anahtar şu an bende olmadığı için çalıştırıp sesini falan dinletemiyorum. O yüzden kusura bakmayın. Traktörümüz altı yüz saatte, yani sıfır sayılır. Şöyle arkadaşlar yan tarafa geçelim. Burada bir bardaklık koymuşlar ama bu bardaklık yani bardağı tutar mı falan bu tartışılır yani. Buraya ufak bir göz yapmışlar. Buraya belki telefonunuzu koyabilirsiniz. Burada kolları indirip kaldırma. Bu arkası hidrolik çıkışları kontrol eden kollar. Liftomatik burada. Çok, bu çok güzel bir özellik. Tarlada gerçekten de işe yarıyor. Bu kuyruk mili e, kullan çalıştıran kol. Bunlar da viteslerimiz arkadaşlar. Ana vitesimiz, vitesimiz burada. E, takviye vitesimiz de burada. İkisini de yan yana konumlandırmışlar. Ön tarafta e, bir tane küllüğümüz mevcut. Yani bunun kapağı kırılmış. Şöyle dursun. Burada da birkaç tane göz var. Başka diyebileceğim arkadaşlar burada bu el freni. Bu çift çeker kolu. Bu da kuyruk milini ayarlayabildiğimiz kol. Traktördeki iki tane kuyruk mili seçeneği var. Biri beş yüz kırk, biri de beş yüz kırk E olmak üzere iki tane kuyruk mili seçeneğimiz mevcut. Traktörün egzozu sol tarafa konumlandırılmış. Aynalarımızın görüş açısı gayet güzel. Yani arka tarafa şu an ayarlı değil ama ayarlı olduğu zaman gayet güzel gösteriyor. Arkadaşlar bu e, klasik kasalarda e, iki tane e, şanzıman seçeneği var. Bir tanesi on iki ileri on iki geri ol-, olan. Bir tanesi de on iki ileri üç geri olan. Bizdeki şu an incelediğim traktör on iki ileri üç geri şanzımana sahip bir traktör. Ben şöyle göstereyim. Bu traktörde arkadaşlar sürüngen mevcut. Traktörde sürüngen vites seçeneği mevcut.
Bu traktörde ne anlatabilirim arkadaşlar? Bu traktörde levye yok. on iki ileri on üç geri olduğunu söyledim. Biz bu traktörü aldığımız zaman arkadaşlar vites geçişlerinde aşırı derecede zorlanıyorduk. Levyesiz olduğundan dolayı galiba, hem de aşırı bir şekilde gerçekten de çok fazla zorlanıyorduk. Ben bu traktörü gerçekten ikinci vitese geçirirken şöyle tekme atıp geçiriyordum. İşte bu biraz bir süre devam etti. Ondan sonra biz vitesi tabii kırdık. Tekmelere falan dayanmadı bu vites. Bu vitesi kırdık. İşte arkadaşlar bir daha sorun yaşamamak için işte bazı araştırmalar falan yaptık. Servisle görüştük. İşte bu sorunu yaşayan insanlarla görüştük. Ve sonunda arkadaşlar biz yedi bin yetmiş beşin, yani bu serinin yetmiş beş beygirlik traktörünün vites kutusunu buna taktık. Ondan sonra viteslerimiz gerçekten yumuşadı. Eğer bu traktörü kullanıp da viteslerde sorun yaşayan arkadaşlar varsa, eğer ki imkanlar varsa yedi bin yetmiş beşin vites kutusunu takarsalar bu traktörün vitesleri yumuşar. Yani farklı yöntemler uygulayan arkadaşlar varsa bizlere yorum kısmında belirtirseler seviniriz. Başka bir sorun yaşamadık arkadaşlar bu traktörde biz. Yani çok fazla da kullanmıyoruz daha doğrusu. Yani iki bin on altı traktör altı yüz saatte pek çalışmamış. Garaj traktör diyebiliriz. Traktör bildiğiniz sıfır ayarında. Arkadaşlar bu traktörde konfor detaylı olarak hiçbir şey yok. Yani konfor detay olarak bir şey koymamış adamlar. Çünkü klasik kasa, konfor isteyen kişilere adamlar Maxima kasayı sunuyorlar. E, siz eğer bu hoşunuza gidiyorsa bunu alıyorsunuz. E, yok arkadaş ben e, bir tarlada rahat kullanmak istiyorum. Beni yormasın, kliması olsun, işte shuttle'ı, levyesi falan olsun diyorsanız gidip Maxima kasayı seçebiliyorsunuz. Bu traktörde tek konfor detay olarak şoför koltuğu var. Onu seviyorum. Şoför koltuğunun emniyet kemeri burada. Bu bel ayarı. Şuraya geçelim. Şu arkadaşlar havasını alıp indiriyor. Şu beyaz var ya o. Bu da şu beyaz ise şunu şöyle çekeyim. Şu beyaz, bakın şuradaki uzun beyaz olan da o da e, kilonuza göre ayarlıyorsunuz. Mesela oturduğunuz zaman işte fazla çöküyor, az çöküyor. Onu kendi kilonuza göre ayarlayabiliyorsunuz. Yani yumuşaklığını ayarlıyorsunuz diyebilirim. Başka arkadaşlar yakıtına gelirsek bu traktörün, arkadaşlar bu traktör artık saatinden midir? Yani altı yüz saatteki traktör de altı yüz saatte çok az bir saat değil. Ama bu traktörün biz yakıtını düşüremedik. Yakıt düşmedi. Yani galiba bize göre çok fazla yakıyor, bilmiyorum ama yani bu sorunu yaşayan arkadaş var, arkadaşlar varsa ve diğer kullanıcıların da Tümosanları bu kadar çok yakıyorsa yani ya da yakmıyorsa, aksini iddia eden bir kişi varsa lütfen yorumlarda belirtin. Nasıl az yakmasını başarıyorlar lütfen bize söylesinler. Gerçekten de bu traktör bayağı fazla yakıyor. Ama yakıtına göre de çekişi gayet güzel. Bu traktör zaten konfor odaklı değil, güç kuvvet odaklı yapılan bir traktör. Arkadaşlar Bu traktörü biz ilk aldığımızda yani çekişi e, o kadar çok tatmin edici değildi. Yakıtı da çekişi olmadı, e, olmamasına rağmen yakıtı daha fazlaydı. Biz de araştırdık nasıl yapabiliriz, nasıl edebiliriz diye. Arkadaşlar bu traktöre işte kullanıcı arkadaşların yorumuyla, birkaç kişinin e, tavsiyesiyle biz bu traktöre pompa ayarı yaptırdık. Pompa ayarı yaptırdıktan sonra arkadaşlar bu traktörün çekişi e, nasıl anlatayım, bir vites arttı mesela. Diyelim ki üçüncü viteste çıktığı yeri şu an dördüncü viteste çok rahat bir şekilde çıkabiliyor. Yakıt da ona göre biraz düştü ama öyle çok e, aşırı bir düşüş söz konusu değil. Ama ne kadar düşerse bizim için o kadar kar diyebiliriz. Başka ne anlatabilirim arkadaşlar? Arkadaşlar bu traktör yüzde yüz yerli. Yani bunun halk dilinde ismi de Türk Boğası diye geçiyor zaten. Türk Boğası. Yani arkadaşlar bu traktör bizim malımız diye diyebilirim. Yani yanlışım da olabilir. Yani bilmiyor olabilirim. Bunu lütfen yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ben bu traktörün yüzde yüz yerli olduğunu biliyorum. Türk, Made in Türkiye diye geçiyor şaselerde falan. Made in Turkey yazıyor. Ee, bu traktörün arkadaşlar yani madem bizim traktörümüz e, tercih edelim, e, kullanalım. Ama şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar, yani e, buradan Tümosan'ın bayisine seslenme, şey fabrikasına seslenmek istiyorum. Yani madem bizim malımız, o kadar alınmasını istiyorsunuz, kullanması, kullanılmasını istiyorsunuz. Tabii biz de bundan mutluyuz. Tabii bizim kendi malımız, traktörümüz falan. Ama lütfen yani bu traktörlerde biraz daha e, malzeme kalitesine dikkat edilsin. Ya bundan ben memnun değilim açıkçası. Gerçekten de arkadaşlar bu traktörde ben dışarıda da bir malzeme kalitesi göremiyorum. İçeride de bir malzeme kalitesi göremiyorum. Yani burada kes, sakın ama sakın bir marka karalaması ve marka ön plana çıkartma gibi bir durum yok. Ben bu traktörün zaten aktif kullanıcısıyım. Marka karalama gibi bir şeyim yok. Amacım yok. Ama yani biz kullanıcıyız sonuçta. Bizim de bazı isteklerimiz, bazı görüşlerimiz var. Ben benim görüşüm bu yönde. Yani traktörün bakın mesela iyi yanı ne? Çekişinden ben gerçekten çok memnunum. Bu traktörle rampaya yükle gidebilecek bir traktör yani bana denk gelmedi. Öyle gidebilecek, bunun gibi gidebilecek bir traktör yok. Bu belki pompa ayarından dolayı olabilir ama gerçekten çekişi on numara bu traktörün. Yani e, diğer markalara da e, karşı kıyaslamayalım da yani gerçekten de güzel bir e, performans sunuyor sizlere. Ama bu traktörün içine biraz daha konfor odaklı yapsalar, malzeme kalitesini arttırsalar. Mesela ben duyuyorum bazı Tümosan kullanan arkadaşlar bayağı bir şikayetleri var. İşte arıza falan veriyor. Şükür biz de bir arızaya rastlamadık. Tabi bu arızalar kullanma tarzına göre, traktörün yaptığı işe göre değişir. Ama biz bir, herhangi bir arızayla karşılaşmadık bu traktörün. Bu traktörde başka diyebileceğim bir şey arkadaşlar, üç silindir olduğunu söyledim. altmış beş beygir yedi bin serisinin yedi bin altmış beş traktörü.
Bu traktör hakkında başka söyleyebileceğim bir şey. Şuradan arkadaşlar e, ekipman kontrolünü yapabileceğimiz şu cam çok güzel. Mesela arkaya hakimiz. Bu camı söylemem gerekiyor gerçekten de. Burası güzel bir olmuş. Yani buradan hemen mesela çeki hemen çeki rahat rahat görebiliyoruz. Arkadaki ekipmanı kontrol etmemiz daha kolay oluyor. Şöyle gelelim arkadaşlar. Bu traktörün debriyajının sertliğine bakalım. Traktörün debriyajı bayağı bir sert. Fren zaten bunların arkadaşlar, bu traktörün freni de bu arada çok güzel bir frene sahip bu traktör. Fren basış şeyi de fazla yok yani, en fazla bu kadar basılıyor. Bakın şimdi. Bu kadar. Yani ayağınızı üstünüze koyduğunuz zaman bu traktör durur. O derece. Başka anlatabileceğim bir şey. Hani çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Yani dediğim üzere bu traktör klasik kasa olduğu için pek bir şey anlatamıyorum. Yani traktöre pek konfor detayı olarak veya farklı özellikler olarak pek bir şey yüklememişler. Eğer e, kusurum varsa, yanlışlarım varsa arkadaşlar e, şimdiden özür diliyorum. Yorum, e, yanlışlarımı yorum kısmında düzeltebilirsiniz. İncelememi istediğiniz traktörleri de yorum kısmında belirtirseniz en kısa sürede sizlere inceleyip sunabilirim. Tekrardan e, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen destek olun. Yani ben de e, sizler için bir, bir şeyler çekmeye çalışıyorum. Bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Tabi bu traktörü alacak insanlar için kafasındaki bazı soruları gidermiş, giderdiysem ne mutlu bana diyorum. E, hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Allah kimsenin tekerine taş değdirmesin. İnşallah bu salgından en kısa zamanda kurtuluruz. Eski güzel günlerimize geri döneriz. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar.